Bize de verir misin? Çay içer misin? Ha? Bir tane de arkadaşıma verir misin çay? İç iç.
Usta neden üç tane çay?
E arkadaş da içecek.
Kim? Hangi arkadaş?
Görmüyor musun usta?
Kimi lan?
Allah Allah. Bu ilaçlar bana ne yaptı ya? Burada kimse yok mu ya? Bir tek ben mi görüyorum?
Dur oğlum dur, sakin ol. Ya belki vardır, ben görmüyorumdur. Ya doktorla bir konuşalım mı? Ha doktor? Başhekimi bulalım. Başhekim, baş... Doktor, başhekimim! Do-
Usta düşme ya, düş düşme.
Allah cezanı vermesin ya. Of! Dedim iyice sıyırdı baltayı ya. Hayal falan görüyor dedim. Of be, yemin ederim ter bastı ya.
Ha iyiydi ama iyiydi. Düştün.
İyisin iyi. Gelmişsin kendine. Kafan güzel olsa takılmazsın böyle sen.
Oh, oh.
Maşallah kardeşim maşallah.
Oh be. Usta be. Bir yüz liram var mı?
Yok vallahi. Var var. Neden?
Versen ver.
Niçin lazım bu anlamadım ki.
Ver şunu ver. Yusuf! Yusuf be. Al bunu. Dünkü cam için taktırırsınız.
Olur taktırırız. Biraz fazla ver yine kıracaksan.
Uzatacaksın mı?
Yok.
Ha. Usta borcum olsun, çıkınca veririm ben sana ya.
Yok canım, lafını bile etme ya. Sen iyi ol da.
Bana bak, millet nasıl? Evdekiler falan ha? Yeni yengemiz nasıl?
İyi iyi, herkes iyi. Meryem de iyi. Gelinlik falan bakıyoruz. Düğün telaşı, bildiğin şeyler.
Hmm. Bilmem mi? Ha, takı yapmak lazım ya. Bana bak, beni karı sülalesiyle uğraştırma, tamam mı? Ben sana takarım.
Olur ol gel tak.
Tamam. Peki nasıl takayım, tam mı takayım?
E takmışken.
Sırayla mı takılacak?
Tabii önce Rıza baba.
Engin sonra, sonra ben. Rıza Baba, Engin ben. Zor olmasın sana.
Allah sabrını verir.
Özel bir müşterimiz için açtık. Kabul edemiyoruz maalesef.
Olmaz öyle şey. Bizi kapıdan döndürecek adam çıkmadı daha. Peştemal ver oradan.
Beyler sıkıntı çıkarmayın. Canınız sıkılır. Mekan bugün kapalı. Defolup gidin.
Yapma ya. Nasıl olacak o?
Ya siz çıkarsınız ya biz zorla çıkartırız.
Aman dur usta, adamlar ciddi galiba, bulaşmayalım.
Evet ya. Bak silahları da var. Aa, başımıza iş almayalım şimdi.
Arkadaşlarını dinle. Sonra yazık olmasın. Şimdi kuzu, kuzu dışarı.
Oo, of, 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 of.
Sen kimi tokatlıyorsun lan ha? Canına mı susadın lan sen? Ha?
Bıraksana!
Kal orada kal.
Lan!
Bak dur.
Hadi.
Kamera falan yoktur değil mi?
Yok usta. Bizimki içeride olmalı. Kal orada kal.
Başka koruma var mıdır?
Girince göreceğiz artık.
Nasıl gidiyor kızlar?
Çok sıcak oldu.
Ya, soyunun o zaman siz de.
Burada mı? No no no.
Hamam bütün gün bizim. Bak, başkası var mı? Yok. Kimse gelmez, korkma. Çıkar bakayım şu üstündekileri.
Kal orada kal.
Ne oluyor ya?
Kal orada.
Kalk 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 kalk. Bırak lan silahı, bırak bırak. Bırak, öldürürüm onu.
Sen de geç şöyle. Gel böyle gel.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Gel.
Defol defol çık git.
Vladimir Nazarov. Bak yine karşılaştık.
Yine mi siz? Adamlarıma ne yaptınız?
Dövüp bayılttık. Ne yapacaksın? Hesap mı soruyorsun?
Benim diplomatik ayrıcalığım var. Bana dokunamazsınız.
Yok ya. Mesut'cum.
Üf be, ne ense varmış ya. Vallahi tam oturdu elime.
Polis misiniz siz? Eğer öyleyse avukatımı aramak istiyorum.
Evet polisiz. Ama seni merkeze götürmeyeceğiz.
Başka bir yerde misafirimiz olacaksın. Avukata da ihtiyacın olmayacak. Yürü.
Giy giy üstüne bir şeyler yürü.
Yürü.
Hadi. Aa, yavaş! Yavaş yavaş
Ne diyor?
Ya hay Allah ya.
yandı.
Pardon amirim.
Ne? Ne ne ne? Duymuyorum bir şey, duymuyorum.
Ya Hüsnü bir sakin kardeşim, bir sakin. Bırak hemşire hanım işini yapsın.
Tuz getir, tuz bassın. Bu, bu ne ya? Acıyor ya. Müdürüm.
Hüsnü Allah aşkına yapma kardeşim. Rezil oluyoruz burada ya.
Ses, ses, bir iki, bir iki, ses. Ses, bir iki, bir iki. Ee, ses.
Oğlum Mesut bağırma.
Ee, ee,
Mesut.
Patlamadan dolayı kısa süreli duyma kaybı var her ikisinde de. Geçici yani.
Tamam onu anladık da nasıl geçecek, ne yapacağız?
Usta! Usta! Sen duyuyor musun? Duyuyor musun?
Hey!
Duyuyor musun? Duyuyor musun beni?
Ne diyorsun?
Tamam.
Ben, ben de hiç duymuyorum.
Susun be.
Vallahi yok bende.
Ne diyorsun?
Yok bende, kaldık böyle ya. Ee,
El kol yapma oğlum, anlamıyorum bir şey. Ne diyorsun? Hey!
Duymuyorum diyorum, duymuyorum ya.
Ya tamam Mesut, bağırma ya.
Sen de ne dalıyorsun biri bilmeden mekana ya? Öyle patladık işte.
Ne diyor bu bana? Küfür mü ediyor ha?
Ya hemşire hanım, bayıltamaz mıyız şunları ya? Bir iğne yapın falan, bir şeyler olsun.
Ha. Ha?
Patladıysa benim de dibimde patladı. Ne artistlik yapıyorsun ya? Ee, Yok bir şey, sana demedim.
Hey! Sen sana ya lan.
Üf, Allah'ım yarabbim ya.
Hadi, hadi.
Ya ne oluyor burada? Bütün hastane sesinizden inliyor.
Ya Selin yetiş Allah aşkına ya. Tut şunu lütfen, tut.
N- ne oldu? Ne oluyoruz?
Ben duymuyorum Selin, hiç duymuyorum ben. Yok bende.
Aman tamam, duyma duyma, bir şey yok.
İyiyim iyiyim, başka bir şeyim yok. Ee...
Patron nerede kaldı?
Geliyor abi, yolda.
Güzel.
Sen bir şey diyordun abi.
Ne diyordum? Ha. Bizim bu alemde bir ağırlığımız var. Raconu biz koyarız, biz bozarız. Eyvallahımız yoktur. Kimseye acımayız, kimseyi affetmeyiz. Yanlış yapan olursa gözünün yaşına bakmayız. Yok öyle, ben belediyeden izin aldım bitti falan. Daha benden kimse izin almadı. Anladın mı beni? Kafasına göre iş yapanın kafasını kırarız. Anladın mı kardeş? Söz de benim, racon da benim. Herkes akıllı olacak.
Ee, kim akıllı olacak, biz mi?
Heh, patronlar da geldi.
Bizi istemişsin kardeş, buyur.
Patron sizsiniz ha. Hem ayağınıza getiriyorsunuz hem bekletiyorsunuz. Ama bu seferlik yanlışınızı affedeceğim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gençler, siz bir kalkın. Patronlarınızla bir konuşalım biz.
Tabii.
Gelin gelin şöyle gelin oturun bakayım.
Sağ olasın.
Buyurun.
Tamam canım, sen de sağ ol.
Üç aylık kiranız birikti. Tahsilata geldim.
Ne kirası bu?
Mahalle kirası. Bu mahallede iş yapıyorsan kiranı vereceksin. Sonra başına bir iş gelmesin.
Ha, haraç istiyorsun yani.
Ben bakacaktım icabına da sana bıraktım.
İyi yapmışsın, eline sağlık.
Uzatmayalım. Şimdi mi çıkarıverirsiniz? Ben sonra mı geleyim?
Ee, direkt eline mi vereyim yoksa hesaba mı şey ettirelim?
Fark etmez, elden de olur.
O zaman ben eline vereyim.
Siz polis misiniz?
Ya.
Hay ben şansıma tüküreyim.
Mazlum, ya mazlum.
Ya bırakın, bırakın iki tane çakayım şunu ağzına.
Dur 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 Mazlum dur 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 dur. Onun cezası başka. Sen elini kirletme.
Amirim bari ceketi çıkartsaydım. Bak façamız bozuldu iyice be.
Hadi lan gez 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 gez. Devam et.
Saysana lan şu gerizekalının suçlarını.
Tehdit, haraç, mafyacılık, çökme. Bunları üst üste koydun mu kaç yıl eder biliyor musun?
Amirim ben ettim siz etmeyin.
Lan sus! Hala konuşuyor şuursuz.
Oğlum bu hadsizliğin nereden geliyor lan senin? Raconmuş. Dizilerden mi öğreniyorsunuz lan bunları?
Üç gün içeride yatsa var ya anasını sayıklar bu ha. Bize posta koyuyor. Mal değneği seni. Fırçala, iyi fırçala.
Fırçalıyorum amirim. Fırçalıyorum.
Hepsini fırçalayacaksın. Hepsini tertemiz yapacaksın. Tüm arabalar pırıl pırıl olacak. Bundan sonra da haftada iki gün buradasın. Müşterilerin arabalarını yıkayacaksın. Beş kuruş da almayacaksın. <laughs> Yemin ederim haraççı diye veririz mahkemeye. En az beş yıl.
Ney?
Zoruna.
En az... Be, be, ne beşi ya? On yer bu on. Baksana şunun tipine.
Amirim kurban olayım bak ben ettim siz etmeyin ne olur amirim.
Kes lan kes kes kes. Önüne bak. Önüne bak. Hadi devam et devam et. Evet. Bak leke kalmayacak hiçbir yerde. Ee, tamam mı?
Tamam amirim.
Ha.
Pırıl pırıl yapıyorum amirim.
Ha.
Ee, dayak yok mu?
Aferin.
Gerek yok ya, aldı o dersini.
Ya iki tane çaksaydım şuna ya ben.
Dur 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 dur. Aferin. Aferin aferin. Tekerlere de vur. Tekerlere de vur. Ha. Ha. Aferin. Aha, arka tarafa da.
Geç buradaki tekerlere de vur. Vur vur vur, bunları hiç vurmadım.
Tamam bu tarafa da. Hadi bakayım.
Buralara da vur. Gel. Heh, vur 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 vur.
Ha, aferin. Ha, şöyle ha.
Ee.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.